Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün sizlere de evden yapım çorbalığı göstereceğim. Şimdi 4 kilo unumuz var. Kışlık bu. 8 tane yumurtamız var. Suyumuz var. Tabi alabildiği kadar biraz sert hamur olacak. Tuzumuz var. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ortasını havuz edelim. 3 kaşık yemek kaşığıyla tuzumuz var. 2 3. Bu yeterlidir. Çok tuzlu olmasın. Hamurumuzu zor açarız. Şimdi 8 tane yumurtamız var. Biraz suyla karıştıralım. İyice özleyelim. Sert bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Mantılık hamuru gibi. Evet. Havuz yaptığımız hamurumuzun içerisine dökelim ve yoğuralım. Suyu da kendinize göre bakın, öyle suyunu katın. Çok cıvık olmasın, mantılık hamur gibi olacak aynı.
Tamam.
Arkadaşlar tam 12 bezi şöyle şöyle ufak ufak 12 bezi oldu çorbalığımıza ve makarnamıza. Kışlık elinizde yapın. Marketlerden almayın. Çocuklarınıza güzel doğal şeyler yedirin. Yumurtamızla güzel elimizle yapalım, hem temiz. İçinde ne olduğunu biliyoruz. Birazdan açacağız arkadaşlar bunları. Arkadaşlar böyle açtık, serdik. Unlayacağız. Üst üstüne koyup keseceğiz hamurumuzu. Hanımlar şöyle kare kare uzun uzun dikdörtgen kestik. Sonra makineye verip bıçakla keseceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu koyduk makinemize. Evet, makinemize hamurumuzu koyduk. Şöyle. Evet. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Böyle taktamızın üzerinde 2 dakika bekleyecek. Ondan sonra şu şekil keseceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık un serptik. Şöyle şöyle diyoruz. Çok çöktürmeden şu şekil Şu ufaklıkta. İsteyen biraz daha iri yapabilir veya ufak yapabilir. Şu şekil. Şöyle de elimizle böyle üfelediğimiz zaman. Evet. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi günler.